Diyoruz. Arkadaşlar beşinci örnekteyiz. Aşağıda iki farklı ipin başlangıç uzunlukları ve ucundan yakıldığında bir dakikada yani birim zamanda kaç santimlik kısmının yandığı ile ilgili bilgiler verilmektedir. Gördüğünüz gibi iplerin başlangıç uzunlukları verilmiş ve altlarına da bir dakikada yanan kısımlarının uzunluğu verilmiş. İpler aynı anda uçlarından yakılıp belli bir süre yanıyor. İşte biz bu belli bir süreye t dakika diyelim. Bir dakikada birinci ip için söylüyorum iki santim yandığına göre t dakikada iki t santim yanar. İkinci ip için arkadaşlar bir dakikada bir dakikada x eksi bir birim yandığına göre, santim yandığına göre t dakikada da x eksi bir çarpı t santim yanar. Bu durumda diyor iplerin kalan kısımlarının uzunluğunu eşitleyen. Şimdi kalan kısımlarına geldik. Birinci ipin uzunluğu x kareydi. Yanan kısım iki t, x kare eksi iki t kalan kısım. İkincisi için yazdığımızda ipin uzunluğu iki x kare eksi x'ti arkadaşlar. Yanan kısmı çıkartıyorum eksi, yani x eksi bir çarpı t. Bunlar birbirine eşitlendiğinde diyor bize. Ben şimdi bu ifadeleri birbirine eşitleyeceğim sevgili arkadaşlar. Şurada birkaç işlem var. Önce onları da yapayım da rahatlasın. iki x kare eksi x eksi xt arkadaşlar artı t. Bu x kare eksi iki t'yi de bu tarafa atalım isterseniz. Eksi x kare artı iki t. Şimdi sıfıra eşitlenmiş oldu. Burada kalan ifadeye baktığımda iki x kareden x kare çıktı. X kare arkadaşlar. Burası eksi parantezinde t artı bir x artı üç t eşittir sıfır. Bunu sağlayan x değerlerinin çarpımı otuz altı. Yani bu ifadenin kökler çarpımı otuz altı. Arkadaşlar kökler çarpımı x bir çarpı x ikiden c bölü a olduğuna göre üç t'nin otuz altı olduğunu biliyorum. T buradan kaç gelir? on iki gelir. O halde t on iki olduğunda x kare eksi on üç x artı otuz altı eşittir sıfır. Bu ifadenin kökleri x eksi dokuza x eksi dört eşittir sıfır. X'imiz ya dokuz ya da dört çıkacak. Her iki ipin başlangıç uzunlukları toplamı nedir? Birinci ipin başlangıç uzunluğu x kareydi. İkinci ipin x kare eksi x'ti. Bunların toplamları da üç x kare eksi x yapar. En fazla dediği için büyük kökü yazmalıyız. Bu da seksen bir çarpı üç iki yüz kırk üçten dokuz çıkartırsam iki yüz otuz dört, B şıkkı doğru cevap olur.
Altıncı örneğe bakalım arkadaşlar. İkinci dereceden denklemin kökleri A ve B'dir. Buna göre bir şeyden bahsetmiş, bize aşağıda bir soru sormuş. Sevgili arkadaşlar, ikinci derece denklemin köklerini verdiği zaman bir yere muhakkak kökler toplamı ile kökler çarpımını muhakkak not edin. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan iki, kökler çarpımı da C bölü A'dan eksi altı. Soruya baktığım zaman arkadaşlar A artı B ile A çarpı B birbirine girmiş şekilde var mı? Yani soru bir düzenleme gerektiriyor mu bunları kullanmak için? Hayır. Soru bambaşka bir şey. O halde bu bilgiden yola çıkmayacağız. Peki bu bilgiden yola çıkmayacaksak ne düşünmeliyiz? Konunun temel bilgisini düşünmemiz lazım. O da nedir arkadaşlar? Kök denklemi sağlar. Kök denklemi sağlar olduğundan arkadaşlar A bunun kökü ise A kare eksi iki A eksi altı sıfırdır. B de bunun kökü ise B kare eksi iki B eksi altı sıfırdır. Buradan şu ifadeyi A'ya göre, bu ifadeyi de B'ye göre düzenlersem bunların çarpımları A kare eksi iki A eksi üç, buranın çarpımı B kare eksi iki B eksi on beş, A kare eksi iki A'nın altı olduğunu biliyorum, B kare eksi iki B'nin altı olduğunu biliyorum. üç çarpı eksi dokuzdan eksi yirmi yedi yapar. A şıkkı doğru cevaptır. Zaman kaybetmeden geçelim. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Güzel sorular hazırlayan kaynaklar var. E, bu tarz yeni nesil soruları da çözmenizde fayda var. Aşağıda üzerine sayılar yazılı kağıt, şekil birdeki ikinci dereceden denklem oluşturan özel tasarım kutunun içinde örnek bir ve örnek ikideki gibi kağıdı arkadaşlar bu yönde içeriye doğru sokuyoruz. E, bu sokma işlemini yaptığımızda kağıdın üzerinde yazan katsayılar buradaki boşluklara geliyorlar. O halde bu kağıdı bu yönde içeri doğru soktuğumuzda ilk üç boşluğa gelecek sayılar dört, sekiz ve C olur arkadaşlar. Peki ne oluyormuş ondan sonra? Diyor ki bize her defasında bu boşluklara gelen sayılar arkadaşlar bir tam kare ifadeye eşitlemektedir. Şimdi yani dört, sekiz ve C geldiğinde dört x kare artı sekiz x artı c eşittir sıfır bir tam kare olacakmış. Tam kare olmanın şartı arkadaşlar diskriminantın yani delta'nın sıfır olmasıdır. O halde b kare eksi dört a c sıfır olacak. Yani b kare eşittir dört a c olacak. Her defasında sayıları her değiştirdiğimizde b kare eşittir dört a c'yi sağlayacağız. Ama a, b ve c'miz değişmiş olacak tabii ki. Çünkü katsayılar değişecek. B kare eşittir dört a c'ye bakarsam burada sekizin karesi altmış dört. dört çarpı dört çarpı c'den arkadaşlar c'miz dört geldi. Bu bilgi dursun. Şuraya da dört yazalım.
Kağıdı bir birim daha kaydırdığımızda arkadaşlar başımıza gelecek şey şu olur. Bu sefer B başa gelir. Arkasından dört, arkasından sekiz. Yani bx kare artı dört x artı sekiz eşittir sıfır. E bu da bir tam kare olacağından bunun da b karesi dört A C'ye gelecek. Sevgili arkadaşlar, buradaki b'lerle soruda verilen katsayı harfleri karıştırmayın. Buradaki b'ler ax kare artı bx artı c'nin x'in katsayısı olan b'lerdir. Buradaki c'ler sabitteki c'lerdir. Buradaki a'lar x karenin katsayısı a'lardır. Bunu lütfen karıştırmayın. B kare eşittir dört A C dediğimize göre b neydi arkadaşlar? X'in katsayısı olandı. Yani on altı eşittir dört çarpı a dediğimiz x karenin katsayısı b. C dediğimizde sabit sayı zaten. on altı eşittir otuz iki b'den b'miz de bir bölü iki gelir arkadaşlar. B'ye de bir bölü ikimizi yazalım. Daha sonra arkadaşlar bir birim daha ittiğimiz zaman A başa gelir, B ortaya gelir, dört olan ifade de sona gelir. Yani bu sefer de ax kare artı bir bölü iki x artı dört eşittir sıfır. Gene b kare eşittir dört A C yazarsam bir bölü dört eşittir dört çarpı a çarpı dörtten a bir bölü altmış dört çıkar. C çarpı b dört çarpı bir bölü iki bölü bir bölü altmış dört. Bu da arkadaşlar yukarısı iki, yüz yirmi sekiz yapar. E şıkkı doğru cevap olur. Sekizinci örneğimize bakalım. Bu denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Bakın kökleri vermiş zaten. Köklerin varlığını araştırmıyoruz. Hemen bir yere ne yazmamız lazım? x bir artı x iki eksi b bölü a'dan a kare artı iki a eksi dört. Şöyle biraz daha içeriye yazayım. x bir artı x iki a kare artı iki a eksi dört. Arkadaşlar x bir çarpı x ikisi de x bir çarpı x iki de a küp yapar. Burada kökler arasında verdiği şu bağıntıda x bir kök x ikiye eşitse ve her iki tarafın karesini alırsam x birin karesi de x ikiye eşit olur. Bu bilgiyi kökler çarpımında yerine yazarsam x bir çarpı x iki gördüğüm yere x birin karesini yazdım. A kübe eşit. X birin kübü a kübe eşitse x bir eşittir a olur. x birin a olduğu durumda x iki de bunun karesi olduğuna göre a kare olur. O halde kökler toplamı a kare artı a, a kare artı iki a eksi dörde eşit olur. Buradan a karelerimiz gider. A eşittir dört çıkar.
Soruda arkadaşlar bize sorduğu kısımda bunun cevabına eşdeğer olan cevabı arayacağız. O halde x iki için arkadaşlar biliyorsunuz on altı kullanabilirim ama eşdeğerde aşağıda on altı bölü bir ifade yok. O halde diyorum ki x iki için on altı kullanmak yerine arkadaşlar a kare kullanalım. A kare, a eksi üç için de dördü kullandım. dört eksi üçten bir artı x bir için ya a'yı kullanabilirim ya da a dört olduğu için dördü kullanabilirim. Yani ya a kare artı a ya da a kare artı dört olması lazım. B şıkkı doğru cevap olur.